Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle akşam Minecraft çekeceğiz. Arkadaşlar ama Minecraft'ta size nasıl modsuz eşya yapılır arkadaşlar göstereceğim. Ben TikTok'tan izleyip öğreniyorum bazenleri ama arkadaşlar yani çok iyi yapamam da arkadaşlar. Ne diyeyim? Kötü de yapabilirim. O yüzden arkadaşlar galiba kötü yapacağım ama yine de kendime güveniyorum. Evet. Arkadaşlar siz de kendinize güvenin. Kendine güvenen her şeyi yapabilir arkadaşlar. Kendine güvenmeyen de hiçbir şey yapamaz yani arkadaşlar. Ben kendime güveniyorum. Yapacağımı da umuyorum arkadaşlar. Çünkü yani ne diyeyim yani TikTok'tan bakıyorum. Bazenleri yapmaya çalışıyorum. Olmuyor ya da oluyor gibi bir şey arkadaşlar. Bu arada benim skinim arkadaşlar güzel ol- güzelmiş. Şimdi arkadaşlar profile bas. Aç benim Minecraft'ım niye donuyor lan? Minecraft'ın dolmasa efsane videolar çekebilirim. Aç keşke bende Game Turbo olsa da Minecraft acelece açılır ve hiç dolmaz. Hiç sıkıntı yaşanmaz yani. Arkadaşlar skinimi bir gösterebilsem. Hadi lan hadi. Lan ya. Hadi oğlum. Ne? Ha tamam. Benim karakterim bu. Hayır, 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 şimdi o da araya. Ya, aç bir sürü karakter almışım arkadaşlar. Hepsi de hepsine de ne olmuş bakın. Ben Spider-Man, Flash her şeyi almıştım. Arkadaşlar bakın efsanevi karakterler aldım. Ama hangi karakteri kullanayım söyleyin. Arkadaşlar bakın. Şimdi size öyle kafası, kafanızdan atacağım. Bakın arkadaşlar. Bunu mu kullanayım? Bunu mu kullanayım? Hayır lan. Asla. Hayır, Superman geri dön. Yani Superman gel. Evet. Bunu bakın arkadaşlar. Superman'i mi kullanayım? Superman yani burada S varsa Superman. Kullanayım yoksa arkadaşlar az önce gösterdiğim şu maviliği mi kullanayım? Bilmiyorum lan. Hayır. Bakın ben neler yapıyorum ya. Kafam karıştı bir türlü. Evet. Arkadaşlar şimdi sizin gözünüzün önünde açacağım Minecraft'ı çünkü siz beni ya arkadaşlar niye şey yapacağım ki? Arkadaşlar ben bir yer açıp geliyorum, bir harita açıp geliyorum.
Yani bu arada Create'de falan filan olacak. Sadece e, dünyayı nasıl yapacağımı göstereceğim. Düz bir alan olacak. Sonra Create'de olacağım. Hileler açılacak Create'de olduğumda. Şimdi sonsuz diyorum ve düz yapacağım sadece. Ve hiç mod yapmadan buraya direkt basacağım zaten. Başka ne yapabilirim ki? Hile yapmıyorum ki. Aşağı açıl, map açılsın, geliyorum. Arkadaşlar unutmuşum, ben Mobizen'i kapattığımda neydi? Mobizen direkt ortadan, yani bu bu mal var ya, bu geri zekalı ortadan kayboluyor. Sonra ben de video çekemiyorum. O yüzden buranın açık olması lazım. Evet, Mobizen'in açık olması lazım. Kapatırsam her gün yok oluyor. Sonra videoyu baştan çekmek zorunda kalıyorum. Minecraft'ın üstünden çıkıp Mobizen'i açıp geriden girmek zorunda kalıyorum. Ve bu da çok sinir bozucu oluyor. Ba bir kere ba başıma geldi öyle bir olay. Baş, videoyu baştan çekmek çek çekme çek konuşamıyorum. Neydi? Videoyu baştan çek, çekme zor zorunda kaldım. Çekmek zorunda kaldım arkadaşlar baştan. Ve baştan videoyu baştan çektiğim için de böyle çok sıkılmıştım arkadaşlar. O yüzden Mobizen'i her gün açık tutacağım. Bunu da sonra kapatsam bana da pro oyuncu demesinler. Evet. Hadi açıl artık map. Hadi açıl. Açıl susam açıl. Arkadaşlar şimdi de video çok uzun sürecek lan. Açılmasını bek. O zaman videoyu durduracağım. Umarım Mobizen yok olmaz. Hadi açıl oğlum, açıl lan. Evet açıl, sonunda açıldı. iki saattir bekledim lan açılması için. Şimdi evet, ilk önce gereken eşyalar arkadaşlar. İlk önce ne yapacağım? Şimdi ilk önce buradan evet, bunun kaskları ilk önce alacağım arkadaşlar. E, kask sadece kask. Ben Nether'dan aldım, elmastan alacağım. Sadece elmastan ay lan. Yok lan, sadece elmastan da almayayım. Bunların hepsinden alayım. Evet. <clears throat> Arkadaşlar bazıları bir blok böyle kırıyor, tamam mı? Arkadaşlar sonra arkadaşlar bu kılıçla da olabilir. Her şeyle olabilir arkadaşlar. Ee, sonra nerede askılık lan? Arkadaşlar galiba bunu hepiniz biliyorsunuz ya da bilmeyenleriniz de var. Bilmeyenler için gösteriyorum. Evet tamam. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Şimdi bunu Kullan. Evet, şimdi bunu da koyacağım buraya. Galiba iki blok kırmalıydım ya da bir blok, bilmiyorum lan. Bir iki blokta deneyeyim birisini. Ne yanlış giydim ya. Unutmuşum ya. Baş, basılı tuttuğumuzda giyindiğimizi. Evet evet şimdi dene. Bakayım be arkadaşlar, böyle mi yapacağım? Nasıl kırdım ama mutlu oldum. Oğlum ben niye, niye bu kadar şeyim ya? Yok lan böyle olmaz lan. Bu ne, nasıl oldu? Bir baksanıza. Evet şimdi bunu kapatmamız lazım. Nasıl? Arkadaşlar galiba video yetmeyecek. Bir tane yapabileceğim. Ama ben eşyaları bulana kadar oo. Ben yapmak mı zorundayım şimdi? Ben yapacağım ya. Ben böyle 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 mi yapılıyor? Yok ben böyle basamak yap. Crafting table yapma. Ama ben delirdim ya. Kafam karıştı. Ben niye ya? Görüyorsunuz arkadaşlar. Nelerle uğraşıyoruz. Adlarını bilmediğim için arkadaşlar bir de böyle tabii arkadaşlar Türkçe yazarak direkt bulabilirim ama arkadaşlar ben böyle yapacağım. Galiba bunları böyle yapıyorduk. O sinirlenmiyorum. Tamam böyle miydi bak. Ben ne yaptım acaba? Tamam dur bir böyle yapayım dur. Arkadaşlar yapmayı deneyeceğim. Bu ne oldu? Ben zaten ben yapamıyorum arkadaşlar, özür dilerim. Yoksa böyle miydi? Allah'ım umarım olur, ben buraya da koy. Her nedense benimki, her nedense benimki olmuyor ya da yanlış anlıyorum arkadaşlar. Bugün de sizi boşa şey yaptık ama arkadaşlar neydi? Siz sıkılmayın diye arkadaşlar başka bir şey yapacağım. Tabii arkadaşlar şey değil. Neydi? Tabii bir şey neydi? Allah'ım ben niye bu kadar... Şimdi ne yapacaktım lan ben? Siz sıkılmayın diye. Evet, aklıma şimdi geldi. Ayşe ben onu hemen gelip... Ayşe az önce ben yapıp geliyor muyum dedim. E, geliyorum yapıp mı dedim. Yapıp geliyorum demek istemiştim. Evet arkadaşlar ben salaklık yaptım. Buralara bunları koymaya çalıştım. Aynı da olsun arkadaşlar. Şimdi aşağı eğlence var ama tren hızlı gitmeyecek, haberiniz olsun. Hadi git. Tren git. Keşke bunları... Arkadaşlar bu arada bunlar için ne, ne lazım olduğunu unutmuşum bakın.
Ray yazdığımda bunlar bunlar lazımdı arkadaşlar. Ama ben gitmişim. Evet, çok yavaş gidiyor. Ben de hızlandıracağım. Sizi eğlendirmek yerine canınızı sıktım. En sonunda abone olun yazmıştım. Allah belanı versin. Rayların nasıl yapıldığını unuttum lan sadece. Evet, gündüz yapıp düzeltip geliyorum arkadaşlar. Ya böyle bir şey yok ya. Ben ne yaptım az önce? Lan! Daha da gece yaptım Allah. Ya. Tamam arkadaşlar, ben düzeltip geliyorum, hızlandıracağım. Sizi eğlendireceğim oğlum ben. Eğlendiremedim bak, şunu, şunu yapamadım ileridekini. Ama şimdi yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, eğlence şimdi başlar. Oğlum ben burada eğlendirebil. Bunlar direkt gidiyor. Oğlum, koyar koymaz direkt. Allah'ım ben ne, ben ne deli çıktım. Evet şimdi. Hop bak. Bak bunları kır ya. Ben yol... Ya bu yolu yapmak için ne kadar uğraştım biliyor musunuz ya? Allah sizin belan Allah sizin belanızı versin oğlum. Bu hepsinin yüzünden var ya sizin sizden he. Bak buraya koyacağım. Buraya da bunu. Baştan geliyoruz. Böyle bir mallık yaptım. Alkış bak. Buradan başlayalım. Allah'ım hadi başlayalım. Umarım bu sefer de kaza çıkmaz. Çok hızlı gidiyor şu anda. Ve en sonunda da gördüğünüz abone olun. Bunu kaç kere yaptırsam acaba sizi çarptırıp çarptırıp yaptırıyor. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Video da çok uzun oldu arkadaşlar. Videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada sizi de eğlendirmek için çok uğraştım. Like, abone at.